Yüzleş artık hislerinle, düşündüğün gerçeğinle, senin arzun gözlerinde, sakladığın sözlerinde. Kaçamazsın hislerinden, yazılan bu gerçeğinden. Sen sevginden kaçsan bile yazılandan kaçmak niye? Bir parçadır alın yazın, o da elbet senin yazın. Belki sevgi işte aşkın, bu da senin kader yazın. Dinle gönlündeki sesi, duy artık sen kalp sesini, mantığınla kalp sesini ayırırsın gerçeğini. Gerçeğinse atan kalbin, dinle içindeki sesi. Bir parçadır alın yazın, o da elbet senin yazın. Sevgisiz hayat olmuyor, acısız aşk bulunmuyor. Benim sevgim bende kaldı, kalbim acıyla katlandı. Bu da benim alın yazım, kaderimdeki gözyaşım. Sen sevginden kaçsan bile yazılandan kaçmak niye? Bir parçadır alın yazın, o da elbet. Yüzleş artık hislerinle, düşündüğün gerçeğinle, senin arzun.